Dyorex Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 18 Şubat Çarşamba günü bir piyasaya bakış programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Kripto para piyasalarındaki temkinli fiyat akışı halen devam ettiğini söyleyebiliriz. Fiyat şu an anlık olarak 67.800 bantlarında ilerlediğini söyleyebiliriz. Halen 70.000 dolar seviyelerini aşamayan Bitcoin'deki bu risk iştahının zayıf kalması maalesef yatırımcılar tarafından yine güven noktasında birazcık sendelediğini görebiliyoruz burada. Jeopolitik belirsizlikler giderek artması, özellikle kripto para piyasasındaki tüm odağın ABD verilerine kayması maalesef burada birazcık yön arayışında belirsizlikler yarattığını söyleyebiliriz. Artık bu hafta itibariyle de net bir şekilde 70.000 dolar seviyesini aşamayacak bir Bitcoin fiyat hareketi öngörüldüğünü söyleyebiliriz. Şimdi kısa olarak bunu netlik bir şekilde açıklamış olduk. İlk haberimize başlayacak olursak buradaki jeopolitik riskler ve kırılgan riskler olarak Bitcoin'deki baskı aslında. Bitcoin daha temkinli ve bir makroekonomik ortamda dönen yatırımlar hisse senedi vadeli işlemlerde zayıfladığını ve bu fiyattaki kırılganlıkla beraber bugün itibariyle yaklaşık %2'lik bir değer kaybını yaşadığını söyleyebiliriz. Burada özellikle Nasdaq tarafında ve S&P 500 tarafındaki vadeli işlemlerde de kayıpların giderek artması burada yine doğal olarak riskli varlıkları tetiklediğini de söyleyebiliriz. Özellikle Wall Street'teki yumuşak bir açılış buradaki beklentileri birazcık daha güçlendirse de son aylardaki yüksek betalı bir teknoloji hissesinin bu kadar hareket eden Bitcoin'de bu eğilimi maalesef çok fazla yansıtmadığını söyleyebiliriz. Piyasada ise İran eksenli artan jeopolitik riskler ise yapay zekadaki bu ekonomik etkilerin teknoloji sektörünün dışına ne ölçüde yayılabileceği bir dair tartışmaları da fiyatlamalara girdiğini söyleyebiliriz. Burada özellikle Bitcoin'de bu şekilde devam etmesi yine yön arayışında bir belirsizlikler yaratmaya devam edecektir. Özellikle korku endeksinin giderek düşmesi, buradaki risk iştahının da zayıf kalması doğal olarak kripto para piyasasında maalesef yükselişi destekleyebilecek bir faktörün de olmaması maalesef buradaki güç kaybına neden olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer haberimize geçecek olursak, bir diğer haberimizde ise Bitcoin günlük olarak şu an 68.000 dolar seviyesinde bir açılış yaptı ama sonrasında kayıpların giderek artmasıyla beraber 67.000 dolar seviyesine geri çekildiğini söyleyebiliriz. Bu düşüş göstergesindeki ve son günlerde yaşanan bu düşüş sürdürülebilir sürdürülmesi maalesef burada yine yatırımlar tarafında bir güven sendelemesi yaşaması ve özellikle burada ABD ekonomik verileri ve Federal Rezerv yorumları öncesinde yatırımcılar giderek birazcık daha temkinli bir tutum sergiledi ve burada özellikle spekülatif varlıklara karşı da maalesef burada artık böyle nasıl söyleyeyim net bir şekilde güven vererek herhangi bir alış sinyalini vermediğini söyleyebiliriz. Burada da maalesef böyle bir sorunla karşı karşıya kaldığımızı söyleyebiliriz. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken nokta şu. ABD ekonomik verileri artık neredeyse tahmin edeceğimiz öngörülerde gerçekleşmeye devam ediyor. Özellikle burada açıklanabilecek önemli veriler sonrasındaki açıklamalar bizim çok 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 önemli oluyor. Ondan sonraki süreçlerde nasıl bir yol izlenecek, veriler nasıl bir sinyaller verecek, bu bizim için çok çok önemli. Çünkü artık veriler fiyat noktasını çok fazla tetiklememeye başladığını söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde açıklamış olalım. Ve son olarak da MicroStrategy tarafına gelecek olursak, son haberimizde ise MicroStrategy şu an içerisinde Bitcoin alımlarına devam ettiğini söyleyebiliriz. Bitcoin alımlarında özellikle bu geçen hafta itibariyle yaklaşık 2486 BTC satın aldı. Bu da alım fiyatı yaklaşık 67.710 bantlarına denk geliyor. Bu alımlarla birlikte toplamda şu an içerisinde 168.4 milyon dolar ödediğini net bir şekilde açıkladı. Firmanın elindeki toplam BTC sayısı ise bu alımla beraber yaklaşık 717.131 adet olduğunu söyleyebiliriz. Bu toplam değer ise yaklaşık 49 milyar dolara yakın bir tutar olduğunu söyleyebiliriz. Bu zamana kadar yapılan tüm alımlar içinde ödenen rakam ise 54.5 milyar dolar olarak kayıtlara geçtiğini söyleyebiliriz. Şirketin şu anki fiyatlar üzerindeki yaklaşık zararı ise 5.7 milyar dolar olarak şu an kayıtlara geçtiğini söyleyebiliriz. Yani özellikle MicroStrategy'nin şu ana kadar yaptığı alımlardan zararlı çıktığını görebiliyoruz ama özellikle şu anki ettiği zararlardan dolayı şu an strateji kısa vadeye bakmadığı için ileriye dönük veya daha uzun vadeli dönemler yatırımlar yaptığı için şu an içerisinde bu zararı net bir şekilde gözlerinde büyütmediğini, bunu bir zarar olarak kabul etmediklerini de söyleyebiliriz. Zaten bunun 1-2 sene sonrasındaki zararların çok çok fazlasını kazanacağını da belirtmiş olalım. Çünkü kripto para piyasalarındaki yükselişler çok farklı noktaya evrileceğini söyleyebiliriz. Evet, şu an içerisinde bulunduğumuz konumlar çok iyi noktada olmasa da ama ilerleyen zamanlarda çok farklı seviyeleri konuşacağımız günler de gelecektir. Ve son olarak da teknik analiz tarafına gelecek olursak, teknik analiz tarafına da şu an anlık olarak 67.700 bandından fiyatlanan Bitcoin'deki şu an yön arayışındaki belirsizlikler halen devam ediyor. Özellikle 66 ile 68 bin bandındaki yatay, pardon, 68 ve 70 dolar bandındaki yatay kanal bandı içerisinde sıkışması sonrasında bu yatay kanal bandının dışına çıkmış durumda ve anlık olarak buradaki düşüşü de iyice aşağı doğru çektiğini söyleyebiliriz. Burada bir önceki yayınımızda, analiz programımızda biz belirtmiştik. Özellikle bu yatay kanal bandı içerisinde sıkışmaya devam ederse aşağı yönlü bir düşüş gerçekleşir ve bu yatay kanal bandının dışına çıkma olasılığı da yüksek olacağını net bir şekilde belirtmiştik ve nitekim de şu an içerisinde bu fiyat hareketi de yavaş yavaş gerçekleşmeye devam ediyor. Önemli olan bu noktada dönüşü güzel bir şekilde gerçekleştirebilmesi çok çok önemli. Eğer bu dönüşü gerçekleştirmeyi başaramazsa fiyat 65.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilme olasılığı çok yüksek olabiliyor. O yüzden burada artık gelişmelerden ziyade birazcık alış noktasında alıcıların birazcık daha güçlü davranması lazım. Yani burada risk iştahını biraz arttırmaları lazım. Hacim noktasında gerekli sermaye girişleri alabilirsek buradaki fiyat akışını tam tersine çevirebilir ve sonrası artık 70.000 dolar seviyelerini hedef alma noktalarına gelebiliriz. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Piyasaya bakış programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği sorular varsa yorumlara belirtirsiniz. Bir sonraki analiz programımızda sizler için değerlendirmiş oluruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.